Bu videomuzda vişnenin faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. Bu tarz bilgilerden hemen haberdar olmak ve kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Vişne, kuşburnu, kiraz, üvez, çilek, böğürtlen, ahududu, elma ve şeftali gibi meyvelerin bulunduğu gülgiller ailesine ait ekşi bir meyvedir. Dondurulduktan sonra besin değerini kaybetmemesi nedeniyle sıklıkla dondurularak kışın da tüketilmektedir. Reçel ve vişne suyu olarak sofralarda sıklıkla tercih edilen vişne, yemeklerde de lezzet verici olarak kullanmaktadır. C vitamini ve B9 vitamini, folik asit bakımından zengin olan vişnede, ayrıca diğer B grubu vitaminler, K vitamini, E vitamini ve A vitamini de bulunmaktadır. Bunların yanında potasyum, kalsiyum, fosfor, bakır, magnezyum ve sodyum da içermektedir. Bitkisel yağ asitleri olan omega 3 ve omega 6 yağ asitlerini de bol miktarda bulundurur. İçerdiği vitamin ve minerallerin yardımıyla metabolizmayı destekler. Kırmızı meyve ve sebzeler, antosiyaninler olarak bilinen antioksidan fitokimyasal sınıfı bakımından zengindir. Antosiyaninler, özellikle sağlıklı dolaşımı teşvik eder, uygun sinir fonksiyonunu sağlar ve antikanserojen özelliktedir. Bağışıklık sistemi için önemli bir vitamin olan C vitaminini bolca bulundurur. İçerdiği antioksidan maddeler yardımıyla özellikle meme, akciğer, karaciğer, deri ve kolon kanserlerine karşı koruyucudur. Kalorisi az olması ve bol sulu bir meyve olması nedeniyle kilo vermek isteyenler diyetlerinde sıklıkla kullanmaktadırlar. Lifli bir gıda olması sebebiyle sindirim sistemini destekler. Antiviral ve antibakteriyel özelliği sayesinde bağışıklığı destekler. Kandaki ürik asit seviyesini düşünerek gut gibi rahatsızlıkları önlemeye yardım eder. Gut ağrısını azaltma konusunda doğal bir ilaçtır. Yapılan araştırmalar, egzersiz sonrasında oluşan kas ve eklem ağrısının azalmasına yardımcı olabileceğini göstermiştir. En iyi melatonin kaynaklarından biridir. Melatonin, hipofiz bezinde üretilen bir hormondur ve uyku düzeninin sağlanmasından büyük ölçüde sorumludur. Antienflamatuvar, ağrı ve iltihap azaltıcı bileşikler bakımından zengindir. Bu sayede astım gibi solunum yolları hastalıklarını, romatizma gibi eklem iltihaplarını önlemeye ve hastalıkların oluşturduğu ağrıları azaltmaya yardım eder. Kalp sağlığını destekler. Artrit ağrısını azaltır, kalp krizi ve felç gibi rahatsızlıkların oluşma riskini azaltmaya yardım eder. Tip 2 diyabet riskini düşürmeye yardımcı olur. Uyarı: Bir meyve şekeri olan fruktozu bol miktarda içerdiğinden, fazla miktarda tüketmemeye özen gösteriniz. Fazla fruktoz tüketimi, sağlığa faydanın aksine zarar vermektedir. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.